Belki bin dokuz yüz yetmiş beş yılıydı. Bir araba dolusu tüccarla Bornova'ya gittik. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin vaazını dinledik. Cami tıklım tıklım genç dolu. Benden başka herkes ağlıyor. Ben de hayretle dinliyor ve seyrediyorum. Vaazdan sonra bizi bir eve götürdüler. Yemek yedik, sonra çay faslı başladı. Orada hocama sorduk. Hocam, şu iş üzerine bir şirket kurmak istiyoruz. Ne buyurursunuz? Biraz düşündü, başını kaldırdı. Talebe yetiştirmenin dışında harcayacağımız tek kelime yoktur dedi. Bu hadisenin üzerinden neredeyse kırk yıl geçti. Şimdi bakıyorum, hocamın davası yine aynı. Talebe yetiştirmek. Talebe yetiştirmek adetullah'a ittibadır, ibadettir. Yeryüzü bir mektep, Allah Celle Celaluhu baş muallim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun vekili, kainat laboratuvar, İslamiyet okul, Müslümanların bütünü talebe. Hocam meseleye her zaman böyle yaklaştı. Bilindiği gibi bir ömür boyu dini çalışmaların, dini cemaatlerin içinde bulundum. Kitaplar yazdım. Bir ömür boyu basın yayının içindeyim. Yazıyorum, konuşuyorum. Yanlış doğru hareket yapan bir sürü insanla karşılaştım. Dönüp geriye bakıyorum. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin hayatını hayal ediyorum. Kitaplarına bakıyorum. Konuşmalarını dinliyorum. Böyle bir hoca lazımdı diyorum. Çünkü İslamiyet'i doğru yaşayan, anlatanlar olmazsa, bu din yanlış hareket edenlere bırakılır. İslamiyet büsbütün elden gider. İdeoloji ve inanç farkı gözetmeden her insana elini uzatan, gözyaşı silen, düşenin elinden tutan, her fırsatta devlete, millete, vatana bağlılığını dile getiren hoşgörü sultanını bazıları hoş görmeyebilir. Ama pek çok defa şahit olmuşumdur ki, onu eleştirenler bir zaman sonra onu şimdi anladım diyerek takdirlerini bildirdi. Yıllar yılı Hoca Efendi'yi yıpratmaya çalışanlar oldu ama bu haliyle de bizlere ders verdi. Nasıl ki yıldırımlar yüksek binalara düşerse, aynı şekilde büyük adamların başına da pek çok sıkıntılar gelebilir. Hoca Efendi tek başına binlerce dindarın çektiği çileyi gördü, yaşadı, hala o çile devam ediyor. Yıllar önceydi. Ben hastalanmadan evvel kardeşler yanıma geldi. Biz Amerika'ya gidiyoruz dediler, sen de gel. Gittik. Baktım ki dünyaya sığmayan bir insanı küçük bir eve sığdırmışlar. Kocaman bir ormanın içinde iki katlı bir ev. Ne orman, ne ağaç, ne çiçek umurunda değil. O bahçeye çıkmıyor. Yanına gittim, bir okyanusun sahilinde oturur gibiydim. Oradan ayrılırken bizi havaalanına götürecek olan arabaya kadar yanımda yürüdü, beni uğurladı. Düşündüm ki, çekirdek çamura gömülmenin şaşkınlığını çekerken çatlar. Kök salmanın, filiz vermenin, yaprak açmanın çabasındadır. Rüzgar onu sallar, güneş onu yakar, böcekler dallarına konar, kuşlar üstünde uçar. O, bütün zerratıyla meyvesi için seferber olmuştur. Kendisi için değil, başkaları için yaşarken onun dalını kıran, köküne balta sallayan da yine insandır. Düşündüm ki, denizlerde balıkları, toprakta kökleri, fezada yıldızları koruyan Allah'ın kudretini ve nizamını görmek gerek. Allah Celle Celaluhu dinini kıyamete kadar devam ettirecektir. Bu sebeple İslam'a hizmet edenlere Allah yürü demiştir. Onların hizmeti her daim devam edecektir. Düşündüm ki hiçbir davanın yolunu düşman kesememiştir. Dostlar yürümezse yollar ne yapsın?
Düşündüm ki bu hadiseler rüzgarın çınar ağacının dalları arasından esip gitmesi gibidir. Belki biraz yaprakları sallanır, sonra geçer gider.